Tüm bu 306 tane markalı konut projesinden bizim fiyat ve şartlarımıza, bizim ödeme planlarımıza biz de varız diyecek kim varsa bunları da alalım, bu platforma koyalım. Ve diyelim ki bu platformda müşteriye de diyelim ki bizim sitenin, sizler dijitali benden iyi biliyorsunuz. Geçen yıl 2 milyon 700 bin kişi filan girdi bizim sitemize. Problem şu, adam Üsküdar'da ev arıyor, bizde yok. Adam Ümraniye'de ev arıyor, bizde yok. Adam Kurtköy'de ev arıyor, bizde yok. Adam Şişli'de ev arıyor, Mecidiyeköy'de, bizde yok. Bizde ne var? Bahçeşehir'de var, Tuzla'da var, işte Maslak'ta var. Bizim projeler belli noktalarda. O zaman İstanbul'un her yerinde bizde proje olsun. Her semtinde en az 3 tane proje olsun. Ve bu projelerde müşteri seçebilsin. Müşteriye de bir tatlandırıcı verelim. Diyelim ki müşteriye, arkadaş biz senin ihtiyacına uygun projeleri bulabiliyoruz. Senin ihtiyacına uygun projeleri bu platformda size sunabiliyoruz. Eğer bu platformdan da seçer de projeden ev alırsanız da size biz üste para vereceğiz. Ne vereceğiz? Ev alana %4 üste para vereceğiz. Diyeceğiz ki gelin evleri bizim platformda seçin. Bizim platformdan ev alın. Bizim platformdan ev alıyorsanız biz size %4 cash nakit hediye vereceğiz. Ne yapacağız?
İndirim mi?
İndirim benim işim değil.
Ha, para veriyorsun.
Firma artık ürünler bizim değil. Ürünler pazardaki firmaların. Müşteri gelecek, bizim sitede girecek, diyecek ki işte ben şu projeyi beğendim. O projeye gidecek, o projenin satış ofisinde pazarlığını edecek, satın alma işlemlerini yapacak, her türlü vade ödeme planını yapacak, sözleşmesini yapacak. Ondan sonra bize gelecek. Biz de diyeceğiz ki aha sana üstte %4 nakit para veriyoruz. Cash. Bu nakit parayla da alın, işte evinizin taksitlerini mi ödersiniz? Evinize mobilya mı alırsınız? Yeni evleniyorsanız düğün mü yaparsınız? Ne yaparsanız yapın.
%4 o evin satış değeri üzerinden.
Evin satış değeri üzerinden.
Peki takibi nasıl yapılıyor?
Siz bizim evdeki fırsata giriyorsunuz. Atıyorum <clears throat> İsvest'i beğendiniz. Ben buradan ev alabilirim diyorsunuz. Bir form dolduruyorsunuz. Size biz şifreli bir sertifika gönderiyoruz.
Tamam, okey.
O sertifikayı cebinize koyuyorsunuz. Telefonunuza geliyor, mailinize geliyor. Onu koyuyorsunuz. Gidiyorsunuz, firmada oturuyorsunuz. Pazarlığınızı yapıyorsunuz. Hiç firmaya göstermenize gerek yok onu. Pazarlığınızı yapıyorsunuz, evi alıyorsunuz. Kredinizi kullanıyorsunuz. Senetlerinizi yapıyorsunuz. Sözleşmenizi noterden yapıyorsunuz. Bize geliyorsunuz. Biz de diyoruz ki bize 15. gün gel. Niye? Tüketici kanunda 14 gün vazgeçme süresi var. 14 gününü bekleyelim. Vazgeçme süren dolunca 15. gün gel. Bizden de cash nakit hediyeni al.
Peki bu sertifika